Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte Android'lerde nasıl A P K G T A beş yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Ve beyaz ekran çözümünü buldum arkadaşlar. Onunla birlikte göstereceğim arkadaşlar. İlk olarak Google'a giriyoruz. Google'da ben U R L'yi kopyalamıştım arkadaşlar. Hemen kopyala yapıştır yapacağım. Evet, zaten çıkmış burada. Bunu e, aşağı, aşağıda açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar. Bu videoda yayınladım. O kötü oldu. O yüzden sildim arkadaşlar onu YouTube'a. Aslında göndermiştim ama direkt sildim. Biliyorsunuz ki silince zaten şey oluyor, gidiyor hemen. Evet, siteye geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir yeşil buton tıklıyorsunuz. Download yazıyor. Ve yüklenmeye başlıyor arkadaşlar. Yüklenmesini bekleyeceğiz böyle. Evet, indiriliyor. Arkadaşlar bunun indirmesini beklemek için ben videoyu durduracağım arkadaşlar. Ee, ve e, arkadaşlar videoyu durdurmadan önce bir şey söyleyeceğim. Bu biraz uzun sürebilir. Yani benim bir saatimi alacak. Bir saat sonra burada olabilirim ya da bilmiyorum, birkaç dakika sonra ve kestim. Evet arkadaşlar, geri döndüm ve şu anda oyunumuz yüklendi. Bakayım. <laughs> Arkadaşlar bir saat olur dedim ama olmamış. Abartmışım. Bir saniye arkadaşlar, kulaklık düştü. Oh. Oh, nasıl olacak? Evet arkadaşlar, taktım. Ee, şu evet yüklenmiş, hatta gösteriyor. Tıklayalım üzerinden. Evet, burada iptal diyor. Bir de kur şıkkı var. Ben biz kura tıklayacağız. Oyunu yüklemek için. Şu anda yükleniyor arkadaşlar oyunumuz. Ve böyle yüklenmesini bekleyeceğiz. Evet, hadi. Arkadaşlar tabletine en gıcık kaptığım şey oyunların geç yüklenmesi ve bir oyun yükleyince oyun, tabletin kasması. En gıcık kaptığım şeyler bunlar. <laughs> Of of. Hadi ya. Arkadaşlar bu arada e, değişik oyunlar serisi istiyorsanız yorumlarda artı bir artı bir yap, yapın arkadaşlar. Değişik oyunlar atacağım. Evet, oyunumuz yüklendi. Aç'a tıklayacağım arkadaşlar şimdi. Evet. Gördüğünüz gibi G T A beş. Sesimi biraz azaltayım. Evet. Hadi ya, çabuk ol. Arkadaşlar bu arada buna ilk girişimizde biraz uzun sürecek. O yüzden çıkıyoruz. Evet, oyundan çıkacağız arkadaşlar. Başka niye? Başka yere niye giriyor? Çıktıktan sonra burayı kapatıyoruz. G T A beşi kapatıyoruz. Şunu kapat, şu ikisini kapatacağız. Kapat kapat. Tümünü kapat hatta.
Evet, hatta şimdi bir daha girelim arkadaşlar. Şimdiki girişimizde çabuk açılacak. Birinci girişlerde geç açılıyor arkadaşlar. İkinci girişlerde çabuk açılıyor. Bunu da unutmayalım. Şimdi arkadaşlar beyaz ekran gösterecek. Birazdan bir, bir video gösterecek. Sonra o bittikten sonra beyaz video gelecek. Onun çözümünü de söyleyeceğim size. Ama benim zamanım yetmeyeceği için size onu gösteremeyeceğim nasıl olacağını. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. <laughs> Adam stadyum planlamış. Stadyum patlatacak sanki. Eyvallah. Stadyum planı. Gözlüklü. Neydi onlar? O adamın adı neydi ya? Unuttum diyorum ben de. İzliyorum da hiç hatırlamıyorum. Mesela açılıyor. Evet işte arkadaşlar burada çıkacak. Burada çıkacak eminim. Buralarda beyaz ekran çıkacak. Evet şimdi izleyin arkadaşlar. Şimdi kapıyı kırdı. Evet gördüğünüz gibi oyununuzu oyun, şu an burada diyor ki ya oyununuzu e, kontrol edemiyoruz. Yani şu an oyununuzu, oyununuzu açamıyoruz diyor arkadaşlar. Kısacası oka tıklıyorsunuz. Tamama tıklıyorsunuz yani. Sonra böyle bir yer çıkıyor. Evet şimdi beyaz ekran çıktı. Bir de reklamlar çıkacak burada böyle. Evet çıktı arkadaşlar. Bir saniye. Tamamen çıkması lazım. İnternetim yavaş. Evet heh, çıktı. Yukarıda otuz dakika bekleyin diyor arkadaşlar. Evet burada otuz dakika bekleyeceğiz. Ee, ve sonra da burada otuz dakika bekledikten sonra mavi bir ekran çıkıyor. Yükleniyor işareti olacak. Orada beş on dakika bekleyeceksiniz. on beş dakika bekleyeceksiniz. Sonra şurada tap to resume, resume yazıyor. Oraya tıklayacaksınız ve oyun açılıyor arkadaşlar. Bu, bugünlük bizden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere.